Kılıç abim selam söyledi.
Ve aleykümselam. Buyursun.
Süleyman Çakır'ın infaz edilmesini istiyor. Yarına kadar. Duruşmaya çıkmayacakmış.
Sebep?
Detayını bilmiyorum. Ben Kılıç abimin emrini ilettim.
Adı güzel. Bize Kılıç abinden evvel selam getirdiğinde ev sahibi olarak hay hay dedik. Çakır kardeşimizdir. Sırtını pek tutarız dedik. Ama şimdi at izi it izine karıştı.
Sizden cevap bekliyorlar.
Cevabımız şudur ki, Şahin arkadaşlarını yanlış tanımışlar. Biz silah olmayız. Silahı tutan el oluruz. Merde değil, namerte doğrulturuz. Çakır'a bu cezaevinde yapılacak bir hareketi ev sahibi olarak şahsımıza yapılmış addederiz. Kılıç da iyi bilir ki kılıç kınını kesmez. Hadi eyvallah.